Evet, şimdi e, önce
Bir saniye, input register'dan şey dedik mi? Install mu de- diyecektik orada?
yok, şu an herhangi bir şey demedim. Ben az önceki projeyi tekrardan oluşturdum bu arada. Yalnız kübe en son biz e, küp diyorum pardon.
Tamam.
Bu arada ben şu isimleri hemen düzelteyim. Yeniden oluşturunca e, zemin demiştik bunun için.
Zemin.
Zemin. Diğeri de oyuncu demiştik. Oyuncu. E, bu arada oyuncuya ne ekleyecektik? Rigid body, yani fiziki e, özellikleri.
Zıplat ekledik.
Fiziki özellikler derken şöyle, hani bilimsel kanun, biz fiziksel kanunlar var ya, yer çekim kuvveti işte, e, güç kuvvet, güç kullanma gibi özellikleri e, vermek için buradan rigid body'yi ekliyorum.
Hı hı.
Evet, şimdi hatta bir test edeyim hemen hızlı bir şekilde. E, şuradan havaya kaldıralım. Allah. Kontrol Z. E, yanlışlıkla şeyi kaldırdık. Zemini havaya kaldırdık da. Bu arada zemin de gitti. Ben bunu tekrardan başlatıyorum. Ee, evet, şu an ana ekranda oyuncu seçili. Havaya kaldırdım, bıraktım. Evet. Tamam, şu anda sıkıntımız yok. Şimdi amacımız neydi? Ee, klavye ile e, bu e, topu kontrol etmek istiyoruz. Oyuncuyu.
Hı hı.
Bunun için önce Windows e, Windows'dan e, Package Manager'dan e, Input sistemi seçiyoruz.
Hı hı.
Hatırlıyorsan e, diğer derste söylemiştim. Bu e, Unity'nin geliştirdiği, e, yeni geliştirdiği bir sistem daha doğrusu klavye kontrolü için, daha doğrusu oyuncu kontrolü için.
Hı hı.
E, bunu ben şimdi install diyerek uygulamama ekliyorum.
Tamam, ben de ekledim.
Evet, şu anda import ediliyor uygulamama. Evet. Evet, tabii bu işlemi yaparken e, bilgis programı, daha doğrusu Unity'yi yeniden başlatmam gerektiğini söylüyor. O da zaten bu işi otomatikman yapacak bizim için. Kaydet diyorum. Save dedim. Şimdi e, Unity'yi açıp kapatıp yeniden açacak.
Tamam, ben de yaptım aynı şeyleri.
Normalde buraların kırpılması gerekir, biliyor musun videoda?
İlerleyen aşamalarda kırparız artık ya. Durdururuz.
Evet. E, tamamdır. Şu anda hallettik. Şimdi bunun için oyuncumuzu seçiyorum. Şimdi e,
Bir şey sö- bir şey söyleyeceğim.
evet.
Bu kenarda import import into project falan var ya alt tarafta. Bunlar eklenmiş değil mi? Tekrar eklememize gerek var mı onları?
Hangilerinden şu aşağıdaki ne neyden bahsediyorsun?
Yok, şey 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 e, Package Manager'a gelsene bir.
Package Manager'a geliyorum. Evet.
Bak o import.
Bunlar mı?
Hı hı.
Bunlar sample diyor. Bak, bunlar input sistemin kullanımı ile ilgili örnek projeler. Hani nasıl kullanıldığını, nasıl kullanıldığını gören, öğren, görmek istiyorsan mesela bunları import ederek projene buradan inceleyebilirsin.
Ha, örnek proje. Tamam, oldu şimdi. Tamam, okey.
Anlaşıldı. Tabii bir de şöyle bir şey var.
Tamam.
Alt tarafta da uyarısını görüyorsun. Ee, bunu çalıştırabilmemiz için ne demişti? Mümkünse demiş lütfen e, x seksen altı x altmış dördü seçin demiş. Build settings'e gelip buradan x seksen altı değil x seksen altı altmış dördü seçiyorum.
Tamam.
Bekliyorum hemen şu anda.
Compiling script.
Evet. Tamamdır. Şimdi oyuncum seçiliyken şimdi benim e, oyuncu inputlarını, daha doğrusu oyuncuyu yönetimle ilgili e, girişleri yönetebilmem için bir komponent eklemem gerekiyor. Şuraya add component deyip buraya player input yazıyorum. Player input. Anlaşıldı. Player input deyip
Bunu zemindeyken mi yapıyorsun?
hayır, oyuncu seçiliyken bu, şimdi benim amacım burada oyuncuyu kontrol etmek ya.
Yoksa oyuncudayken? Tamam, oyuncuya özellik veriyoruz.
Evet, aynen öyle. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra bir şey daha yapacağız.
Hangi komponentti? Ben kaçırdım orayı.
Oyuncu seçiliyken player input diye bir komponent var, onu ekliyorum.
Evet. Player input. Tamam. Tamam, şimdi oldu.
Evet, player input isminde bir komponent var. Onu ekledikten sonra diyor ki mesela şurada bir uyarı var. Diyor ki there are no input actions associated with this input component yet demiş. Yani şu anda herhangi bir e, giriş komponentiyle ilişkilendirilmemiş bu. Onun için bunu ilişkilendireceğiz. Onun için aksiyon oluştur. Yani create action seçeneği var. Görüyorsun değil mi? Sende de çıkmıştır muhtemelen bu. Create action seçeneğini seçiyorum. Tamam. Geliyor mu sesim?
Geliyor, ben gürültü gelmesin diye konuşmadığım zaman kapatıyorum sesi, ondan gelmiyor.
Ha, tamam.
Bir sorun olursa ben söylerim zaten.
Şimdi tamam. Şu anda e, yine assets klasörün içerisindeyim. Yeni klasör oluşturuyorum. Burada bu klasörün ismine giriş ya da user input da diyebiliriz. Yani amacımız burada e, yani kullanıcıdan gelen e, değerler var ya, bunların kontrolünü sağlayan bir e, şey oluşturacağız, nesne oluşturacağız. Tabii bunu da bir klasörün içerisine açacağım yine karışmasın diye.
Tamam, güzel.
Girişler diye yazıyorum mesela ben buraya. Girişler. Şuna da kullanıcı giriş. Tabii burada biraz Türkçemizden kaynaklı kullanıcı giriş deyince sanki login işlemi gibi algılanıyor ama kullanıcı
Kontrol diyebiliriz.
kontrol giriş diyelim ya da bilmiyorum artık nasıl.
Yani normalde user input. User input da e, neyse kullanıcı giriş diyeyim ya.
Tamam.
Kullanıcı giriş, evet. Kullanıcı giriş dedim. Evet. Şimdi nereye ekledi bunu? Girişler klasörünün içerisine ekledi, görüyorsun. Yalnız şöyle bir durum var. Bak. Normalde biz az sonra bir şeyleri yapacağız. Çalışmadığını göreceğiz. Çünkü ben de yaptığım denemelerde gördüm bunu. Şurada Actions bölümünde none diyor. Yani şu anda benim oluşturduğum kullanıcı giriş buraya gelmedi. Yani şu oyuncunun user input'una gelmedi. Hala bak Create Actions bölümü aktif.
Tamam.
Ya şuraya tıklayıp buradan kullanıcı girişi ne yapacaksın? Seçeceksin. Ya da bunu alıp buraya sürükleyebilirsin.
Ha, oraya sürükleyip bırakacaksın.
Anlaşıldı. İki şekilde de yapabilirsin.
Tamam, hallettim.
Şu anda artık şu anda artık ne yapmış olduk? Biz bu kullanıcı girişi oyuncuya bağlamış olduk. Tamam mıyız?
Çalıştıra, çalıştırayım mı ben?
Yok şu an yok, çalışabilirsin. Sıkıntı yok şu anda. Tabii şu anda daha kod yazacağız. Hani biz o e, kodlarla bizim e, kullanıcıyı ne yapmamız lazım? E, konum veya işte hareket ettirmemiz lazım. Tabii ona gelmeden önce birkaç şey daha bahsedeceğim. Şu kullanıcı giriş e, kontrolörü var ya şurada. Onu çift tıkladım.
Hı hı.
Bana bir şey geldi. Hali hazırda oluşturulmuş bir yapı geldi.
Ben de onu soracaktım. Şimdi biz daha niye kod yazalım ki zaten biz o input'u ekledik, girişi ekledik.
Yok, bu o, o şekilde değil. Benim demek istediğim şu. Bu mesela hali hazırda biz burada bir değişiklik yapmayacağız.
Tamam.
Ama e, normalde uygulamanın kompleksliğine göre buraya eklemeler de yapabilirsin. Mesela oyuncu ile ilgili işte hareket et, etrafına bak, ateş et gibi kontroller oluşturmuş bizim için. Aksiyonlar oluşturmuş. Mesela dikkat ediyor musun? Move'la ilgili bak left stick diyor. Diyor ki yani gamepad'in left stick butonuna bastığında veya W A S D'yi kullandığında veya işte X R kontrol, bu bilmiyorum Xbox'ta herhalde bu. X R kontrolü kullandığında veya işte bir joystick'in stick'ini kullandığında bunların hepsi hangi aksiyon oluşturacak? Move aksiyonunu oluşturacak. Biz şimdi kompleks uygulamalar yazmadığımız için sadece klavye kontrolüyle get key ile işte sağ sol tuş belki kontrolünü yaparak uygulamamızı yapabiliriz ama buradaki güzellik şu. Dedim ya bir ton cihaz için burada ne yapılmış? Yani sola dön dediğinde veya sola, evet, evet,
Bir şey soracağım, bir şey soracağım. Şimdi mesela şu W A S D için diyorum. Ben tıklıyorum mesela W A S D için.
evet,
Ben bunu eklediğimde şu an işte yukarı, sağa, sola bastığı zaman direkt bana o hareketi verecek mi?
evet. Şöyle ne yapacak biliyor musun? Bak bunun sonucuna bak. Sonucunda iki boyutlu bir vektör veriyor. İki boyutlu vektörden kastımız şu. Ee, iki boyutlu vektörden kasıt şu. Bize ne yapacak biliyor musun?
E, iki boyutlu, yani şöyle sıfır virgül sıfır gibi bir değer iki vektörlüdür. Mesela bana bir virgül bir değeri getirdiyse demek ki kişi bir birim ileri götürmeye çalışmış, bir birim sağa getirmeye çalışmış. Bana sadece şuradaki kontrolü move action'ına ben ulaştığımda bana sadece böyle bir iki boyutlu bir vektör verecek. Bu vektörün değerine göre de ben ne yapacağım? Sağa veya sola hareket ettireceğim. Asıl çok basit buradaki iş. Buradaki iş ne dedim? Bak bu, bu action'ı ben e, on move metodu ile kod penceresinden çalıştıracağım. O bana bir tane vektör getirecek iki boyutlu. Bu iki boyutlu vektörün değeri de eğer kişi mesela ileri gitmeye çalıştıysa sıfır, mesela bir birim mesela ileri tuşuna bastı. İleri tuşuna bastıysa bana sıfır virgül bir gibi bir değer getirecek. Mesela geri tuşuna bastıysa sıfır eksi bir değeri getirecek. Mesela sola bastıysa eksi bir virgül sıfır. Sağa bastıysa mesela sıfır, eksi bir virgül sıfır. Yani bana ben şu kontrolü kullandığımda, yani şu move action'ını kullandığımda bana getireceği değer ne olacakmış? İki boyutlu bir vektör olacakmış. Bunu tabii ki e, kod yazdığımızda daha iyi anlayacaksındır muhtemelen.
Anladım. Hı hı.
Anlaşıldı. Yani ileri geri sağ sol için ne yapacak? İki boyutlu bir vektör getirecek bana. İki boyutlu vektör getireceği için de zaten pozitifse ileri ve sağa yönde, negatifse ya geridir ya da soladır. Tabii biz bunların bu
Başlangıçta açıkladığın o vektör hareketlerini uygulayacak direkt.
aynen ve şu da var, biz bu kontrollerin hiçbirini yapmayacağız biliyor musun? Yok geriymiş, ileriymiş falan değil. Biz sadece gelen değeri uygulayacağız biliyor musun? Göreceksin zaten.
Hmm.
Evet.
Tamam.
Yani sonuç olarak
Ya bir kısa bir ara verebilir miyiz?
tabii ki verelim hemen. Evet, şimdi gelelim oyuncu için bir kod, e, script yazmaya. Ve ben buraya hemen bir sen oluşturmuştun da ben yeniden proje oluşturunca silmiştim onları. E, kodlar isminde bir, tabii iki şekilde ne yapabiliriz?
Tamam.
Burada kodu oluşturabiliriz. İstersek buradan da oluşturabiliriz. Sonra üstüne bırakırız. Ya da istersek ne yapabiliriz?
Evet.
Oyuncu seçiliyken şurada direkt add component diyerek new script ile de yapabiliriz.
New script diyebiliriz.
İki şekilde, iki şekilde de yapabiliriz. Mesela new script diyorum. Buradan e, ismi ne olsun? İşte oyuncu olsun mesela. E, oyuncu create and add dedik. E, şimdi asset klasörüne gittiğim zaman ana klasöre dikkat edersen oyuncu nerede şu anda? Dışarıda. Yani bunu ben ne yapıyorum? Kodlar klasörünün içerisine yerleştiriyorum. Tamam mıyız?
Tamamız.
Şimdi oyuncu e, dosyasına çift tıklıyorum. Script'ine.
Evet, şu anda Visual Studio açılıyor. Biraz zaman alıyor. Evet. Şimdi sadece önce bizim o kullanıcı girişlerini kullanabilmemiz için bir kütüphanemiz var. Onu eklememiz gerekiyor buraya. Using Unity Engine nokta Input System. Tamam mıyız? Bekliyorum. Devam edebilirim istersen. Devam edeyim mi Sadık? Sesin gelmiyor.
Devam et sen, ben takip ediyorum.
Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, hani on move demiştim ya sana, hatırlıyorsan ana ekranda şurada daha doğrusu e, çift tıklamıştık. Benim amacım ne mesela hareket için?
Tamam.
Şu action'a, aksiyona erişmek. Şimdi bu aksiyona erişiyorum. Onu nasıl erişiyorum? Şöyle erişiyorum. Private void on diyorum, move diyorum. Yalnız burada otomatik tamamlama görmeyeceksin. Elinle yazacaksın bunu. On diyorsun.
Tamam.
Anlaşıldı. Bak, O'su büyük. Özellikle küçük yazarsak gelmez. On move diyorum.
Private void
Mesela eğer buradaki look'a erişmek isteseydim, fire'e erişmek isteseydim on look, on fire yazmam gerekiyordu.
no. On nokta diyecektim, evet.
Anlaşıldı.
Tamam, güzel.
Şimdi şöyle yapacağız. Ee, biz move'un sonucunda iki vektörlük bir, daha doğrusu iki boyutlu bir vektör gelecek ya, yani x'i ve y'si olan bir vektör gelecek değil mi? Onun için de giriş parametresi olarak yine bu input controller'ın, yani şuradaki input sistemin içerisinde tanımlanmış olan bir değişken tipi var.
Evet.
O da input value diye. Input value,
Bu da bu da gelmiyor galiba otomatik.
o evet gel, gel, geliyordur herhalde. Şu an gelmiş herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Gelmiyorsa da elinle yaz abi, yapacak bir şey yok. Ee, input value'da ne diyeceğim?
Tamam, güzel.
Hareket değeri. Tamam.
Evet, buradan tanımladık. Tamam, güzel.
Evet. Şimdi bir tane hareket vektörü tanımlayacağım. İki boyutlu. Oradan gelen değeri bu hareket vektörünün içerisine atacağım. Hareket vektör eşittir hareket değeri Hareket değeri pardon nokta ne olacak? Get, yani bu değeri al, bana neye çevir yalnız getirirken de iki boyutlu vektöre çevir diyorum. Vektör iki. Şimdi bu kodda ne yapmış olduk biz? O hani move metodu bana geri değer gönderdi ya. O değeri hareket değerine attım.
Evet.
Sonra da bunu ne yaptım ben? Vektör, zaten vektör iki değil iki idi de yalnız get'le bunu çekerken yine de vektör iki olduğunu e, bildirmem gerekiyor ki vektör iki tipinden, yani iki boyutlu vektör tipinden bir değişkene ne yapabileyim ben bunu? Aktarabileyim. Şu anda hareket vektörünün içerisinde kullanıcının girişine göre neler var? Değerler var. Hatta istersen hemen bir deneyelim. Debug nokta log'la debug nokta log hareket vektör nokta bir de debug nokta log'la hareket basayım.
Benim niye şeyler gelmiyor? Sende geliyor ama bende gelmiyor bu otomatik yazma muhabbeti.
Muhtemelen şey eşleşmemiş olabilir ya. Ee, sen Unity'yi seçmiştin değil mi Visual Studio'yu kurarken?
Evet.
Ee,
İliştir mi demem gerekiyor acaba bir defa?
efendim?
İliştir mi demem gerekiyor acaba?
Ya şeyden yapıyorduk onu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ama zaten sen çift tıkladığında eğer Visual Studio açılıyorsa ilişkini, yani şurada
Visual Studio açıldı bende yani, bir sıkıntı olmadı. Neyse devam edeyim de. Hata vermedi ama otomatik çıkmıyor.
yani şurada Preference'daki External Tool'dan muhtemelen sende de burası Visual Studio seçili ki zaten açılıyor.
Neyse bir devam edeyim elimle. Hata verirse bakarız sonra.
Evet. Hareket Y dedim. Artı hareket vektör nokta Y. Tamam. Şimdi burada ne yaptık biz? Kullanıcının demiştim ya, kullanıcının girişine göre ne yapıyor? Bana iki boyutlu bir vektör getiriyor.
Hı hı.
Bu vektörün değerlerini de ne yapıyorum ben şu anda? Ekrana yazdıracağım. Bir deneyelim bakalım. Çalışacak mı? Ee, konsol penceremizi de şöyle açayım ben. Konsol da açıldı. Çalıştırıyorum. Bak şu an dikkat ediyor musun? Ee, ben yukarı tuşuna basıyorum. Yukarı tuşuna bastığım için tabii çıktıyı düzgün vermedik de şuraya iki nokta koyayım ben bir. Kaydet diyorum tekrar. Çalıştırıyorum.
Evet. Şu an bak yukarı tuşuna bastığım için, ha, pardon, şimdi çalıştırıyorum. Şurayı da clear dedik. Bak yukarı tuşuna bastım. Yukarı tuşuna bastığım için Y ne oldu? bir değil mi? Aşağı tuşuna basıyorum. Görüyor musun aşağı tuşuna bastığımda Y değeri
Ha, y eksi bir oluyor.
eksi bir. Mesela sağa basıyorum. X bir oldu. Sola basıyorum. X eksi bir oldu. Anlaşıldı mı mantık? Yani o iki boyutlu vektörün içerisinde benim o yukarı aşağı sağ sol hepsi ne yapıyor? Daha doğrusu ileri geri sağ sol verilerin hepsi iki boyutlu vektörün içerisinde geliyor. Ben bunu ne yapacağım artık efendim?
Bir saniye. Bende hata verdi işte o kısım abi. Konsola geldiğim zaman bende hata veriyor. Şuradan bir e, Unity ile iliştir diyeyim.
Ee, tamam.
Ha. Unity ile iliştir dediğim zaman bağlantı türü diyor. İşte varsayılan uzaktan Python mı diyeceğiz buna?
Vallahi abi e, sıkıntı yaşama ihtimali yüksek çünkü ben de yani ne zaman bu problem ortadan kalktı? E, şeyi tekrardan güncelledim ben. Bu Visual Studio'yu. Visual Studio'yu güncelledikten sonra ortadan kalktı.
Hmm.
Yoksa öncesinde ben de şeyi kullanıyordum. Visual Studio Code'la yapıyordum bu işlemleri. Ama Visual Studio Code'la yapabilmek için de bayağı bir bu otomatik tamamlama eklentileri falan var. Onları da kurman gerekiyor. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Unity yazan birçok şeyi orada Visual Studio Code'un içerisindeki eklenti ekleme bölümünde Unity yazan birçok şeyi kurdum. Yani otomatik.
Ben tamamını kurdum ya. Benim kırk gigabayt neredeyse.
Hayır, Visual Studio Code'dan bahsediyorum. Ama seninki
Yo hayır yani ben kurulumu yaparken tamamen kurdum.
anladım, anladım.
Ha, çalıştır dememiz gerekiyor galiba. Bir saniye dur. Bir saniye. Konsola geliyorum.
Çalışmıyor ama.
Ay, yok hata veriyor. Bir dakika kaydet diyelim.
Evet. Devam edeyim mi yoksa?
Neyse sen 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 devam et istersen.
Evet, şimdi gelelim. Şimdi hatırlıyorsan ne demiştik? Ee, şurayı hemen bir temizleyeyim. Normalde kullanıcıdan gelen değer neydi? Y'si vardı, X'i vardı değil mi? Ama ben bu gelen değeri ne yapmam lazım? Vektör üç. Yani üç boyutlu vektör olarak ne yapacağım? Ee, nesneye uygulayacağım. Onun için buradaki gelen değeri ne yapacağım ben? üç boyutlu vektörün içerisine yerleştireceğim. Yani mesela x, y ise x virgül Pardon, bu Z'ydi değil mi ama? Z'sine vereceğiz biz. Normalde ileri gitmek için Z'yi arttırmam lazım. üç boyutlu vektöre nasıl ekleyeceğim bunu? X virgül sıfır virgül Z şeklinde gönderdiğim zaman bir e, nesneye otomatikman kullanıcının o yön tuşlarıyla oynama değerine göre o ne olacak? E, bizim bu şu değeri verdiğimiz e, game obje uygulanacak. Şimdi hemen onun içinde ne yapıyorum ben? Yukarıda bir tane vektör tanımlıyorum.
Bunu bir ara verdikten sonra yapalım mı?
Olur abi, olur. Bekleyeyim mi?
Tamam, bir ara verelim istersen.
Tamam, olur, bekliyorum.
Çiçeklerin suyu hayli hayli.